Yürekleri Atatürk sevgisiyle dolu, çağdaş, demokratik, laik cumhuriyetin, sosyal hukuk devletinin, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yüce ve aydın öğretmenleri, değerli konuklar, sizleri yürekten selamlıyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Batı Karadeniz'in şirin kenti Bartın'da bu mekanda sizlerle birlikte olmaktan, düşüncelerimi ve heyecanımı sizlerle paylaşmaktan çok mutluyum. Köy Enstitüleri dünyada bir eşi benzeri olmayan on yedi Nisan bin dokuz yüz kırk tarihinde üç bin sekiz yüz üç sayılı yasayla kurulmuştur. Bu yasanın çıkmasında İsmet Paşa ve Hasan Adı Yücel var güçleriyle çalışmışlardır. İkinci Dünya Savaşı'nda dünya ateş çemberinde yanarken köy çocukları, öğretmenleri ve usta öğreticileri başta olmak üzere Türkiye'de Anadolu Bozkırı'nda yirmi bir tane köy enstitüsü kurulmuştur. Köy enstitülerinde öğretim yılı beş yıldır. Köy enstitülerine yalnız köy çocukları alınır. Köy enstitülerinin kurucu babası sayılan İlköğretim Genel Müdürü İsmail Hakkı Tonguç bir gecede bir günde köy enstitülerine kararı verilmemiştir. İsmail Hakkı Tonguç Almanya Milli Eğitim Eğitimini inceliyor. Jean-Jacques Rousseau, Pestalozzi, John Dewey gibi, Adler gibi dönemin büyük pedagoglarından eğitimcilerin eserlerini inceliyor, onları okuyor. Köy enstitülerinin esprisi işe dayalı, yaşayarak, yaparak, araştıran, sorgulayan, üreten, üretini paylaşan, laik, çağdaş bir eğitim sistemidir. Ne güzel yakıştı nasıl erlerine kitaplı çekiç. Bir gece ansızın Brutusler çıktı. Çektiler zehirli hançerlerini, sapladılar sırtlarından. Yarasalar çıktı mağaralardan. Yurt düşmanları sinsice çıktı inlerin, inlerinden. Ben aydınlanmış, kalkınmış Türkiye deyince hep aklıma köy enstitüleri gelir. Teşekkür ederim.